Evet, eve geldik. Doğum süreci bitti artık. İşin en zor kısmı atlatıldı derken normalleşme çabaları ve egzersize ne zaman başlamalısınız doğum sonrasında? Yani kanama ya da başka bir şey yaşamamak için hangi dönem sizin için en doğru dönemdir? Birçok anne gebe olduktan sonra tekrar normal hayata dönüşü hayal eder. Tahmin edeceğiniz üzere. Özellikle doğumdan sonra vücudunuzu forma sokmak aklınızdan geçen son şey olabilir. Fakat biraz hareketten oldukça yarar göreceğinizi de söyleyebilirim size. Bu egzersiz süreci hem sizi ruhen hem de fizik olarak düzene sokacak ve depresyon yaşama ihtimalinizi düşürecektir. Bu videoda size zarar görmeden tekrar eski halinize gelmek için, sağlığınızın devamı için egzersizle ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Bu videoda peki ne bulacaksınız? İlk ne zaman başlayacağınızı konuşacağız öncesinde. Sonra ne şekilde egzersizler yaparak süreci normalleştireceğinizi konuşacağız. Muhtemel yaşayacağınız zorluklar hakkında birkaç tane bilgi vereceğim size ve tavsiyelerde bulunacağım. En sonunda da son söz söyleyerek videoyu kapatacağız. Bu tarz içeriklerden yarar gördüğünüzü düşünüyorsanız kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Hiç çekinmeyin arkadaşlar. Aşağıdaki o hem zil butonuna hem abone ol butonuna hem beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Bütün videolarımızda bunu yapabilirsiniz. Öncelikle doğumdan sonra ilk ne zaman egzersiz yapmaya başlayabilirsiniz bunu konuşalım. Eski dönemlerde işte kadının kırkı çıksın ondan sonra bir şeyler yapılması önerildi. Fakat Amerikan Kadın Doğum Uzmanları ve Jinekologlar Derneği sağlıklı bir vajinal doğum sonrasında yedi ila on gün içerisinde annenin kendini iyi hissetmesi durumunda egzersize başlayabileceğini söylüyor. Aynı şekilde doğum sırasında sezaryen olmuşsanız veya herhangi bir komplikasyon gelişmişse spora başlamadan kadın doğum doktorunuzla konuşmanızı ve onların tavsiye ettiği şekilde süreci ilerletmenizi öneriyor. Ne şekilde başlamış olursanız olun yapacağınız egzersiz kademeli olarak artırılmalı ve zamanla maksimum kuvvete çıkartılmalıdır. Biliyorsunuz ki doğum sonrası üç aylık süreç bizim hala gebelik hormonlarının aktif olduğu ve bu dönemde siz dördüncü trimesteri yaşıyorsunuz. Bu nedenle ilk üç ay boyunca yoğun egzersiz programına dönmenizi tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Bu ilk üç aylık dönemde kendi ağırlığınızı kullanarak hafif egzersizler yapmanızı tavsiye ediyoruz ama. Eğer şunlardan birisi olmuşsa kadın doğum doktorunuzla konuşarak kontrole gitmeli ve egzersizi onunla beraber adım attırmalı, belki de hafifletmelisiniz. Eğer herhangi bir kanama olmuşsa, yara yerinde ya da karın içerisinde bir basınç hissi oluşmuşsa, idrar kaçırma ve rutin dışı bir ağrı varsa bunlar kötüye işarettir arkadaşlar. Egzersizi yapmaya devam etmiyorsunuz, duruyorsunuz ve kadın doğumcunuzun görüşünü alıyorsunuz. Yukarıda saydığımız durumlardan herhangi bir tanesi oluştuğunda vücudunun sesini dinleyin ve doktorunuzun önerdiği şekilde süreci yönetmeye çalışın. Peki egzersize nasıl geri dönülür? Genellikle doğum sonrası ilk bir ay içerisinde oldukça hafif ve dikkatli egzersiz başlamak işin en doğrusudur. Amerikan Obstetrik ve Jinekoloji Derneği özellikle karın ve sırt egzersizleri yapmanızı öneriyor. Orta kas grubu dediğimiz core kas grubu geliştikten sonra kardiyo şeklinde aerobik egzersize geçmeniz daha doğru olacaktır, daha mantıklı olacaktır. Bu süreç içerisinde herhangi bir ağrı ya da rahatsızlık olursa anında egzersizi bırakıyorsunuz ve danışmanlık almanızı istiyoruz. Kadın doğumcu doktorunuza gidiyorsunuz ve durumu onunla paylaşıyorsunuz ve bir kontrol yapmasını istiyorsunuz. Daha kolay anlaşılması için şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar. Haftada üç kez on dakikalık bir yürüyüş başlangıç için yeterli bir egzersiz olacaktır. Hiç öyle tadını kaçırmanıza gerek yok. Sorun yaşamadıkça egzersiz sıklığını ve sürecini uzatabilirsiniz. Bu on beş dakikalara yirmi dakikalara çıkabilir. Haftada birden ikiye, ikiden üçe çıkabilir. Bu dönemde direnç bantları, basit squatlar, hafif yürüyüş ve kuvvet antrenmanları ve karın egzersizleri ideal egzersizlerdir. Özellikle diastasis recti yani karın kaslarının ayrılması ya da pelvik taban sorunları yani idrar kaçırma gibi bir sorun yaşıyorsanız bir fizik tedavi sürecine girseniz hiç fena olmaz. Çünkü diastasis recti durumunda az önce saydığım egzersizlerden birkaç tanesi sürecinizi bozabilir ve olayınızın daha kötü olmasını sağlayabilir. Böyle bir şey olmasını istemiyoruz. Peki doğum sonrası egzersizlerde ne gibi zorluklar yaşayabilirsiniz? Buraya kadar konuştuğumuz her şey sorunsuz bir şekilde ilerleme sürecini düşündürse de tabii ki süreçte bazı zorluklar yaşayacağınızı unutmamalısınız. Burada birkaç tane ipucu verebilirim size. Öncelikle doğum sonrası koşulları yönetmeye çalışın. Eğer yukarıda saydığım sorunlardan birini ya da birkaçını yaşıyorsanız, mesela idrar kaçırma ya da ağrı gibi bir durumunuz varsa egzersiz rutinini hafifletmeniz gerekiyor. Eğer diastasis recti gibi bir durumunuz varsa ağır karın egzersizleri yapmaktan uzak durmalısınız. Özellikle karın içerisindeki basıncı artırmak bu durumu kötüleştirecektir. Aksi takdirde sonucu iyileştirmek yerine kötü duruma dönebilirsiniz. Aynı şekilde idrar kaçırma, sırt, boyun ağrısı, organ prolapsusu gibi özel durumlar yaşıyorsanız bir fizyoterapistten ve kadın doğumcunuzdan fikir almalısınız. Sorununuz bunlardan çok daha ciddi ise kadın doğum uzmanınızla iletişime geçmeden herhangi bir egzersiz sürecine dönmüyorsunuz arkadaşlar. Giyecekleri seçme bu kısım da gene önemli. Özellikle pamuklu, nefes alabilen, dar olmayan kıyafetler giymek gerektiğini tahmin etmişsinizdir. Özellikle doğum sonrası oluşan fiziki değişimler nedeniyle karın, genital organ etrafı ve memeler sıkıştırılmamalıdır. Özellikle bu alanların rahat bırakılması gerektiğini unutmayın. Doğru şekilde seçeceğiniz bir sütyen zarar görmenizi engelleyeceği gibi spor yaparken konforunuzu da artıracaktır. Spor yaptığınız süre boyunca direnciniz yavaş yavaş artacak ve sonunda kaslar tekrar tekrar oluşturacak ve süreciniz artık daha kolay bir ilerletilebilir hale gelecektir arkadaşlar. Emzirme ve egzersiz süreciyle ilgili birkaç tane bilgi vereyim. Emzirme sürecinde olan bir annenin egzersiz yapması emzirmeye kesinlikle engel bir durum değildir. Hatta emzirme dönemi sürecinde egzersiz yaparsanız özellikle kardiyo tarzındaki egzersizler süt oluşumunu artıracağı gibi süt içeriğinde de herhangi bir şekilde olumsuzluk oluşturmayacaktır. Eğer göğüsleriniz aşırı dolgun ya da mastit gibi bir durumunuz varsa, yani bir hassasiyet hissediyorsanız egzersiz öncesinde bebeğinize emzirmenizi ya da sütünüzü sağarak egzersize geçmenizi öneririm. Aynı şekilde egzersiz sırasında kaybedeceğiniz sıvıyı su olarak yerine koymanız gerektiğini hem sütünüzün azalmaması hem de organ ve sistemlerinizin doğru şekilde çalışmaya devam etmesi için oldukça gereklidir. Burada destekleyici bir emzirme sütyeni ihtiyacınız olduğunu tekrar vurgulamak istiyorum. Çünkü gebelik sırasında büyüyen meme doğum sonrasında daha da büyüyecektir ve süt üretimiyle beraber bu süreç biraz daha fazlalaşabilir. Yapacağınız tempolu spor eğer doğru ekipmanınız yoksa sizi hem ağrı hem de sonrasında ya ben bir daha bunu yapmayayım gibi bir Caydırıcılık oluşturabilir. Peki son söz olarak ne söylemek istiyorum? Öncelikle doğum sonrasında normalleşme çabalarınızı takdire şayan bir durum olarak gördüğümü unutmamanızı istiyorum. Hepinizi tebrik ediyorum. Doğru yoldasınız. Fakat bu durumu bir başkasıyla karşılaştırarak bir rekabet sürecine girmek akıllı bir iş değil. Çünkü herkesin bedeni deneyimleri ve geçmişi ve hedefleri farklıdır. Özellikle Türkiye'de ve aslında dünyanın her yerinde var ama Türkiye'de biraz daha fazla, etrafımızda bir sürü felaket tellalı var ve bu felaket tellalları artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını size tekrar tekrar söyleyecektir. Bırakın ne düşünüyorsa düşünsünler. Olumsuz düşünceleri biz sahiplerine bırakıyoruz ve onların cümlelerine çok da ciddiye almıyoruz. Amacımız her seferinde kendinizin en iyi versiyonuna dönüşmek olsun. Düşünceleri bırakıp adım atmaya başlayın. Süreçte kendinizi çok daha iyi hissedeceğinizi asla unutmayın ve yeni misafirinize ne kadar güzel zaman geçirdiğinizi hayal ederek bunları yapın. Egzersiz sırasında ezbere iş yapmayın, fikir alın. Vücudunuzu her daim dinleyin. Kafanıza takılan bir durum olursa altında yorumlarda paylaşabilir ve bir sonraki video konusu olarak bana yönlendirici olabilirsiniz arkadaşlar. Sağlıklı bir ömür diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Spora devam.